Yeniden merhaba. Lafı hiç uzatmayacağım çünkü elim koptu bu ağır sepeti taşımaktan. Hemen konuya gireceğim. Çok spontane bir çekilişle karşınızdayım. Hiçbir şekilde planlanmadı. Hatta benim geç haberim oldu. Kargo bana geç ulaştı. Bu yüzden oldukça kısa tutmaya çalışacağım. Çekilişi de konuşmayı da hemen konuya giriyorum. Alix Avien Türkiye bundan birkaç gün önce bana bir mail yolladı. Takipçilerime bir yılbaşı hediyesi vermek istediklerini söylediler. Ben de seve seve kabul ettim. Dolayısıyla bunlar firmanın hediyesi. Benim cebimden hiçbir şey çıkmadı. Ben yalnızca çekiliş kazananının kargo ücretini ödeyeceğim. Kargo benim tarafımdan karşılanacak. Öncelikle sepetin sevimliliğine değinmek istiyorum. Açtığımız zaman da içinden Alix Avien'den gelen ufak bir not çıkıyor. Kopaş ailesi sana ve tüm takipçilerine mutlu bir yıl diler. Çok teşekkür ediyorum hem sizin adınıza hem de kendi adıma. Sonra hemen Alix Avien'in minik kesesini alıyoruz ve yakından incelemeye başlıyoruz. Gerçekten bir kadının tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir paket olmuş. Tekrardan firmaya sizin adınıza teşekkür ediyorum. Gelelim kurallara. İlk kural tabii ki de benim YouTube kanalıma abone olmuş olmanız. İkinci kural bu videonun altına bir yorum bırakmanız. Ve bu sefer tek bir yorumla sınırlandırmayacağım. İstediğiniz kadar yorum bırakabilirsiniz. Ne kadar çok yorum bırakırsanız şansınız o kadar artar. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Herkes soruyor, beni seç, beni seç gibi yorumlar da geliyor. Çok tuhaf karşılıyorum. Sanırım daha önce hiç bloğa bakmadınız veya farklı çekilişlerin nasıl sonuçlandırıldığını görmediniz. Ben rastgele seçmiyorum. Bu kesinlikle adaletsizlik olur. Dolayısıyla random.org diye bir site var. Şu anda linki ekranda. Zaten o siteye girerek görebilirsiniz. Mesela toplamda bu videonun altına 5000 yorum varsa 5000 yazıyorsunuz. Rastgele bir sayı seçiyor. Mesela 15 diyor. Ben de 15. kişiyi kazanan ilan ediyorum. Adaletsizlik olmasın diye biz çoğu blogger ve YouTuber bu şekilde bir yöntem kullanıyoruz. Kafanızda soru işareti kalmasın diye. Dolayısıyla evet, zaten fark ettim ki tek bir yorum bırakın dediğim halde insanlarla başa çıkamıyorum. Bu hem onları yıpratıyor hem beni yıpratıyor hem de deftere tek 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 katılanları yazmak gerçekten çok zor. Binlerce kişi olunca epey zorlanıyorum. Dolayısıyla böyle bir yöntem buldum. Baktım ki yabancı YouTuber'ların hepsi böyle yapıyor. İstediğiniz kadar yorum bırakabilirsiniz diyor. Dolayısıyla ben de bu şekilde bir yöntem denemeye karar verdim. Dediğim gibi ne kadar çok yorum o kadar çok şans ve o yorumda herhangi bir şey yazabilirsiniz. En sevdiğiniz şarkı, en sevdiğiniz kitap hiç fark etmiyor. Çekiliş 28 Aralık'ta sonuçlanıyor. Ya 28'inde ya da 29'unda buradan yine bu kanaldan yeni bir videoyla kazananı duyuracağım. Kargo masrafları bana ait. Hepinize bol şans, şimdiden iyi yıllar.